Merhaba, ben Marilla. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta yine özel bir konu ağırlıyorum sizlerle beraber. Colorstone'un yöneticilerinden Fırat Altınışık'la beraberiz. Buradan ne mi yapılıyor? Hepsini kendi ağzından öğreneceğiz. Değerli taşların yer aldığı bir ofis burası. Hikayesini kendi ağzından gelin beraber dinleyelim. Merhabalar, öncelikle bizi kırmadığınız için teşekkür ederim.
Ne demek?
Nasıl başladınız acaba? Ben hikayenizi merak ediyorum.
Benim ailemin kuyum sektörüne girişi babamların 1970'lerde gelmesiyle başladı. 1970'te altın üretimiyle başladılar ilk önce kuyumculuk sektöründe. Ondan sonra 1980'lerde amcamlar değerli taş ticareti yapmaya başladılar ilk olarak renkli üzerinden. 1984 yılında Özal döneminde ilk resmi ithalat yapan ofiste benim amcamların olduğu, yani bu ofistir aslında. 1984 yılından itibaren resmi bir şekilde devam ediyor her şey.
Türkiye'de ilk yapan sizdiniz.
Aynen, ilk ithalat yapan resmi olarak bizim ofiste. Onlar emeklilik çağına geldikten sonra da 2002'de tekrardan babam bu ofisi hayata geçirdi ve biz de bu şekilde işte yaklaşık 18-19 yıldır devam ediyoruz.
Öncesinde de bu ofis mi vardı?
Öncesinde de bu ofisin yeri aynıydı.
Çok babalarından mı aldı bu mesleği?
Aynı birebir aynı yerde açıldı.
Siz de ondan getiriyorsunuz galiba.
Aynen. Birazcık dedemin dedesinden gelen bir kuyum telkari mesleğiyle beraber doğduğu için hepsi yavaş yavaş hepimiz kuyum sektöründe bu zamana kadar geldik, devam ettik.
Hı hı. Telkari'den bahsedelim biraz. Yani Mardinlisiniz herhalde oradan.
Aynen Mardin Midyatlıyız. Orada ilk telkariyi getirenler olarak geçiyor dedemler.
Hı hı.
İşte Midyat'a telkari sanatıyla ilk başladılar. Oradan da işte yavaş yavaş altın üzerine ve daha sonra da işte dediğim gibi İstanbul'a göç ve sonrasında kuyum sektöründe çok farklı dallarda bitmiş pırlantalı üründen başlayıp pırlanta ofisi ve aynı şekilde burada da işte renkli ofisi olarak devam ediyoruz sektörde.
Siz peki babanızın yanına nasıl gelmeye karar verdiniz? Nasıl başladınız?
Ya aslında küçüklükten beri, ilkokuldan beri her yaz hani genelde bizim piyasada olan herkesin çocuklarının gelmeye başlaması gibi ben de ilkokulda bütün yaz burada çalışmaya başladım. Farklı atölyelerde tanıdıklara yolladılar öncelikle. Ondan sonra zaten istem dışı bir bağ oluşmaya başlıyor Kapalı Çarşı'yla. Kolay kolay da o bağ bozulmuyor zaten. İşte okul hayatı, üniversite hayatı dedikten sonra her zaman yolun sonu Kapalı Çarşı'ya bir şekilde çıkıyor.
Üniversitede farklı bir bölüm okudunuz galiba.
Aynen. Halkla ilişkiler ve reklamcılık mezunuyum. Ama hani zaten de küçükten beri o bilinçle yetişince insan her zaman Kapalı Çarşı'yı arıyor gözü. Öyle olunca da okulun sonunda hemen Kapalı Çarşı'ya geri dönüş oldu.
Hangi alanlarda peki çalıştınız buraya başlamadan önce ya da çalıştınız mı, öyle bir deneyiminiz oldu mu?
Ya ilk başta söylediğim gibi de hani ilkokuldan beri her yaz geldiğim için ilk başta tanıdıklarımın atölyelerine yolladılar işte. İlk önce mum basarak başladım. Ondan sonra işte birkaç yaz sonra da Cilacı'da işte birkaç yaz çalıştıktan sonra babamın yanına geçtim kendi bizim ofisimize.
Orada da işte müşterileri tanımaya başlıyor insan da, hani gelen herkese sırayla. Müşterilere bir paket gitmesi gerekiyor. Gidiyordum, geliyordum, bir tanışma süreci oluyor herkeste. Yıllar içerisinde de neticede oradaki çıraklar bile ustaya dönmüş oluyor belli bir süreden sonra. İlişkiye devam ediyorsun ve çalışmaya devam ediyorsun aynı şekilde. Ondan
Kapalı Çarşı'nın atmosferine herhalde dayanamayıp siz de severek geldiniz diye düşünüyorum. Çünkü başka bir bölüm okudunuz aslında.
tabii ki hani tabii şimdi zaten ilk hani Kapalı Çarşı öyle bir şey ki hani birazcık zehri aldıktan sonra hani bu ortamı gördükten sonra kimse kolay kolay da çıkamıyor. Çıkan da çok nadirdir belki. Hani ülke değiştirmesi lazım ki burayı bırakıp gitsin. Yani o yüzden ben de ondan sonra o zehri aldıktan sonra bir daha da zaten bırakmadık. Bırakmaya da niyetim yok açıkçası.
Peki sizin için tabii ki şu an renkli taş işi yapıyorsunuz ama renkli taşlar mı pırlantalar mı daha çekici geliyor?
Ya şimdi tabii ki de benim için renkli daha çekici geliyor.
<laughs> İçlerinde özellikle sevdiğiniz bir taş var mı?
Ne? Mavi bana birazcık daha cazip geliyor. Mavi daha aynen safirler birazcık daha cazip çünkü daha gündelik kullanıma daha uygun ve hani her şekilde kullanılabilir.
Safirler mi? Hangileri?
Hem özel günlerde hem gündelik günlerde kullanımda çok daha rahat geldiği için belki daha çok satıldığı için de benim daha çok sevdiğim o olabilir.
<laughs> Peki burası nasıl büyüdü? Nasıl gelişti? Uzun yıllardır var olan bir şirket sonuçta. Büyümede sence bu başarıda sır ne?
Yıllardır gelen bir isim de var. Dediğim gibi ailemiz uzun zamandır 70'lerden beri bu piyasanın içerisinde ve insan ticaret yapıyorsa çizgisinin düzgün olması lazım. Hani zigzaklar olmaması lazım ticaretinde. Söylediği söz her zaman senet yerine geçmesi lazım. Tabii ki de fiyat bizim piyasada çok daha yer alıyor. Fiyat kriteri. Hani hepsini bir araya getirdiğimiz zaman fiyat, güven ve kaliteyi de katalım işin içine. Öyle olunca ticaret bir şekilde kendi kendine dürüstlükle beraber büyümeye başlıyor.
Siz taşları nereden temin ediyorsunuz?
Ya şimdi
Zor mu bu taşın? Zaten ortaya çıkması renkli taşların çok zor diye biliyorum.
biz aynen bizde şöyle bir avantaj var dedim ya, amcamlar 1980'lerden itibaren bu işi yapıyorlar. Biz sadece bir firmayla çalışıyoruz. 40 yıldır tek bir firmayla çalıştığımız için onun vermiş olduğu bir rahatlık diyeyim. Çünkü güven, karşılıklı bir 40 yıllık bir güven var. Her zaman dediğimiz gibi ticaretin devam etmesi için o güvenin olması lazım. Çünkü söze dayalı bir ticaret.
Hı hı.
Hani bir sıkıntı çıktığı zaman karşılıklı müşteriyle ben kalacağım. Öyle olduğu zaman da 40 yıllık bir güven ilişkisi var. Ticari ilişki var. Artık bir aile bağı oluşuyor. Total olarak Almanya üzerinden geliyor bana ithalatım.
Hı.
Ama taşlarım tabii ki işte Hindistan, Tayland, Bangkok, yeri geliyor işte Afrika bölgesi.
Hı hı.
Tamamen oralardan gelip Hindistan'da işlendikten sonra biz ithalatını gerçekleştirip burada da satışını gerçekleştiriyoruz.
Taş dışında siz bitmiş ürün yapıp da yine mücevher halinde piyasaya sunuyor musunuz?
İşte bunu bizim diğer kuruluş Altınışık firmamız var.
Hı hı hı.
Altınışık Mücevherat. Amcam o firmada.
Hı hı.
Onlar bu işi finish olarak yapıyorlar. Bitmiş pırlantalı ürünler ve renkli ürünler, setler şeklinde.
Hı hı.
Onlar kendileri üretiyorlar.
Hı hı.
Aynı şekilde bir firmayız aslında.
Böylelikle aslında iki firma güçlerini birleştirip dünyaya da yayılıyorlar.
Aynen. Ayrıyeten zaten pırlanta ofisimiz de var. Hani totalde 3 firmaya dönüyoruz.
Evet.
Bizim bütün aslında aile kuyum sektöründe hani hem baba tarafı hem dayımlar da aynı şekilde altın üzerinde.
Çok güzel.
Onlar da bizim piyasada. Hani bütün aile aslında kuyum sektöründeyiz.
Hem aile kuyum sektöründe hem hepiniz Kapalı Çarşı'da toplanmışsınız ve birlik beraberlik içerisinde sanırım Bütün pırlantanın oluşumundan renkli taşına ya da mücevherin bitişine kadar her şeyi beraber yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen. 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 Hani işin başından sonuna kadar her zaman beraber bir şekilde hareket ediyoruz.
Tabii ki bu kadar başarı, güzel yollar kat edilmiş, iyi bir markasınız. Peki hedefiniz var mı?
Teşekkürler. İstikrarlı bir şekilde hani hem büyümek hem de kaliteden ödün vermeden müşterilerle uzun yıllar belirli bir ticaret ilişkisine devam etmek açıkçası.
Bizden sonraki gelecek nesile de aslında bir nebze bu işi yapsınlar diye.
Geleceğe yatırım aslında, hani devamlılık olsun ki gelecekte hani çocuklarım olduğu zaman en azından belki devam etmek isterler. Bu yolda hani arkalarında güzel bir isimle bu piyasada yer edinmelerini sağlamak.
<laughs> Bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeniz var mıdır?
Yılların vermiş olduğu bir tecrübe gerekiyor. Direkt hani bir altyapısı olması lazım bir şekilde. Önceden bu sektörün içerisinden gelmesi lazım diye ben en azından düşünüyorum. Çünkü çok fazla problemli süreçler yaşanabiliyor.
Mesela?
Ya taşlarla alakalı mesela. Taşlar bu sentetik olayları işin içine girdikten sonra natürel adı altında da satılabiliyor. Onlar hani ayırt etmesi, güven karşı tarafın neticede sözüyle yapılan bir işte oluyor. Karşı tarafla neticede yeni bir ticaret olduğu zaman bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. O sıkıntılar piyasada bir anda isminizi lekeleyebiliyor.
Sentetikten bahsettiniz biraz önce. Farkını kolay ayırabiliyor musunuz gözle?
%100 olmamakla birlikte neticede bir laboratuvara girmesi gerekiyor ama çoğunlukla ayırt edilebiliyor. Çok ya mesela aynen bazen gelebiliyor mesela diyoruz ki acaba hani doğal olma ihtimali var mı?
Çok değerli bir taşsa mı ancak oluyor?
Çünkü hani aşırı yüksek kalite ve değerde de olabiliyorlar bazen. O zaman biz de bir kuşkuya girip hani bir laboratuvara yollayalım, bir teyit alalım diyebiliyoruz açıkçası.
Kötü bir süreçten geçti tüm dünya.
Aynen.
Mücevher sektörü de çok fazla etkilendi aslında. Siz de tabii ki değerli taş satıyorsunuz. Siz de etkilenmişsinizdir. Pandemiyi nasıl atlattınız mı ya da hala sancıları devam ediyor mu?
Ya açıkçası şöyle diyelim, pandemide bütün sektör etkilendiği için dolaylı yoldan son satıcıya iş yapılması lazım ki üretim yapılsın, üretim yapılsın ki ben satış yapayım. Ticari şekilde hacim çok düştü ama bir şekilde ticaret devam etti her zaman. Her zaman bir yerde, dünyanın bir yerinde bir iş oldu. Hani ben ihracat yapmıyor olsam bile çalıştığım firmaların hani dünyanın her yerine ihracat yapıyorlar. O şekilde ben de tabii ki ticaretime devam etmiş oldum.
Peki sizce bundan sonraki süreçte yeni dünya düzeni kuruluyor. Mücevher sektörü, bu değerli taş sektörü etkilenir mi? Artış, azalma ne olur? Nasıl görüyorsunuz piyasayı?
Kadınlar var olduğu sürece bu sektör, mücevher sektörü her zaman devam edecek. Hani bitmeyen bir sektör aslında bakınca. Pandeminin neticede yavaş yavaş hani atlatmaya yaklaştık gibi bir dönemdeyiz şu anda. Turistler gelmeye başlıyor. İhracat, yurt dışındaki piyasalar açılıyor. Neticede benim çalıştığım firmalarda toptancılar yurt dışına ihracat yapıyorlar.
Yurt dışı pazarı açıldığı zaman dolaylı yoldan benim ticaretim de hızlanmaya başlıyor. Yaz dönemi sektörün hareketli olduğu dönemler.
Renkli taşların kullanımı koleksiyonlarda, markaların koleksiyonlarına baktığımızda yazın artış yaptığını görüyoruz. Sizde de bu denge var mı böyle yazın bir anda çok artıyor ve kışa doğru azalıyor gibi?
Evet. Aslında şöyle diyebiliriz. Yazın daha farklı, mesela safirin farklı tonları popülerleşiyor.
Hı hı.
Daha işte yazlık bölgede kullanabilecekleri mücevher ama göze batmayan, kendini mutlu ettiren mücevherlere dönüyor. Öyle olunca da renkli taşlar, hani safirin dediğim gibi pembesi, sarısı, turuncusu, yeşili bir anda tek bir ürün üzerinde popülerleşmeye başlıyor ve hareket katıyor.
Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu bizim için.
Ben de çok keyif aldım. Teşekkürler geldiğiniz için de.
Başka bir içerikte görüşmek üzere. İçeriğimi beğendiyseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.